Seda Sayan'ın oğlu Oğulcan Engin'in aşk hayatındaki hız nefes kesiyor. Oyuncu Ezgi Eyüboğlu'ndan ayrıldıktan hemen sonra influencer Ala Tokel ile yakınlaşan Engin, kısa sürede ayrılıp oyuncu Miray Daner'le aşk yaşamaya başladı. Nokta Magazin gündemini sallayan aşkın ilk karesi sosyal medyaya düştü. İkili ilk kez dün önceki gece Emirgan'da bulunan bir mekandan çıkarken görüntülendi. Gelen gideni görüntülü arattı. Engin'in eski sevgilisi Ala Tokel de sosyal medya hesabından sitemkar bir mesaj paylaştı. Tokel, gelen gideni görüntülü arattı öyle diyeyim sözleriyle eski aşkına gönderme yaptı. Yasal uyarı, içeriğin kopyalanması yasaktır. İçerik, sadece geceye link verilerek kullanılabilir. Bunun dışında kopyalayanlar hakkında kanuni işlem yapılacaktır. Adı Blog Test.